Dün akşamki Giresunspor Ankara Keçiörengücü maçının 10. dakikasında bir oyuncu sakatlandı. Tam da o sırada ezan okundu. Maça ara verilince oruçlu futbolcular yeşil sahada iftar açtı.
Bugün kulübedeki bir diğer kalecisi.
İftar menümüz çok zengindi. İşte hurmalar, muzlar, çilekler, işte kekler, meyve suylar, sular, her şeyimiz vardı çok şükür.
Karşılaşmadaki sakatlık iftar vaktine denk geldi. Düdük çalınca futbolcular saha kenarında oruçlarını açtı.
Oruç şampiyonluklara bile bedel diyebiliriz yani.
Ramazan'ın ilk gününde Giresunspor ve Ankara Keçiörengücü maçı vardı. Kıran kırana mücadelede bir oyuncu sakatlandı.
Bu arada
Olması gerekeni yaptığımızı düşünüyorum. Hani Ramazan Ramazan'da oruç tutulur.
Hakemin düdüğüyle birlikte ezan sesi de duyuldu. O kısa mola niyetli futbolcular için fırsat oldu.
Kenara gittik. Orucumuzu açarken hurma almış sağlık ekibimiz.
İftarın ardından devam eden mücadeleyi Giresunspor 2-1 kazandı.
günün bu arada iftar ediyor.
Oyun durduğunda, ezan okunduğunda orucumuzu suyla ve hurmayla açtık. Bunun bu kadar gündeme geleceğini gerçekten düşünmüyorduk.
Kulübedeki bir diğer kalecisi.